Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de takas hesabından yeni gelen leopar petini aldık ve o peti parlak yapacağız arkadaşlar. Yıldırım halini ve siyah halini yapacağız ve bunlar karşılığında insanlar ne veriyor, ne vererek almaya çalışıyorlar. Pumps ve Boto alabiliyor muyuz? Yoksa 6 tane efsanevi pet mi alacağız? PK XD tarihinin en efsanevi ve çok fazla pet alabileceğimiz takasıyla geliyoruz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz baş...
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Bu ne gerizekalı?
Ne var Özgü?
Ay bu ne Maya, ben böyle renkli, rengarenk bir şey görmek zorunda mıyım Maya? Benim giyinişime, renkli hayatıma bak Maya, ben niye böyle bir şey görüyorum?
Ne var Özgü ya? Ne kadar güzelim değil mi? Pamuk şekeri gibi.
Bu ne Maya? Peri mi oldun sen?
Pembeyim, ne var?
Peri mi?
Ne var, pembeyim.
Pembesin.
Efsane cuma fırsatlarından faydalanıp kendime tarz yaptım arkadaşlar. Ve bu, inanabiliyor musunuz, takas hesabı. <laughs> Yani. Neyse Özgü. Evet arkadaşlar, bugün ben bak ne topladım.
Ne topladın?
Bak. Bak.
Vay ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane toplamışım.
Bebek toplayamadın değil mi gerizekalı?
Ya iki tanesini gözden kaçırmışım. Arkadaşlar ben bu peti, yani dostum Leopardo petini öyle güzel petler vererek aldım ki.
Neyse arkadaşlar, onu da Maya'nın kanalından izleyin. Boş yapmayın benim kanalımda. Maya'nın kanalından neler vererek bu peti alacağınızı görebilirsiniz.
Tamam be. Ama şimdi de neye bakıyoruz?
Bu peti büyüteceğiz ve bakalım parlak olacak mı?
Ve bu pet karşılığında neler alabiliriz ona bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Bunun 5. seviyesi için bile ayıcık buketi yaptım, inanabiliyor musun? Ya vermiyorlar bunu.
Ayıcık.
Biliyor musun?
Bunun için ayıcık buketi mi verdin?
Evet.
Sen salak mısın Maya?
Ayrıca bir tanesi 4. seviye. Bak.
Evet.
Olmadı.
Kaldı 4 tane.
Hayır bu olacak. Ya reklam mı geçsek?
Mayacığım ona mı uğraşacağız?
Çok az elmasımız var ama.
Uğraşamayız.
Olmadı, yiyip yedirip içirerek şey ettiririz.
15 30.
Tamam hadi. Olsun, böyle yapalım, ne yapalım. Hadi parlak. Parlak.
Parlak.
Siyah siyah. Tek bir tane kaldı. Dur, onu mu yapsaydık? Baştakini yapsaydık bari. Ya ne yapıyorsun? Basma ona.
Kapattım.
Hı, geç. Tamam. Evet bakalım arkadaşlar. Bu oldu. Çünkü bu son. Bu üçüncü. Bize hep üçte çıkıyor değil mi bu siyah?
Evet, evet.
Siyah bize hep üçte çıktı ve...
Diğerleri bebek kalsın. Allah aşkına yapma. Allah aşkına.
Tamam.
Allah'ın adını verdim, yapma.
Tamam yapmıyorum Maya.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bakalım kaç tane bebeğimiz var?
Evet.
Say.
2.
Ya 2 bebeğimiz var, 4 tane de. Evet arkadaşlar 4 tane 5. seviye, 2 tane de bebeğimiz var.
Ayrıca isterseniz buna ne verdiklerine de bakabiliriz.
Bakalım. Hayır, biz bununla ilgileniyoruz şu anda.
Tamam.
Bu peti alanlar bakalım hangi pet karşılığında verebilirler.
O zaman hemen parti.
Parti. Arkadaşlar bu arada çevrim dışıyız ve hiçbir arkadaşımızı eklemedik. Arkadaşımız da yok.
Evet.
Sıfır arkadaşımız.
Yani tanımadığımız insanlarla adil bir takas yapacağız.
Yani bizi sahte zannedecekler değil mi?
Evet, benim sahtem zannedecekler. Çünkü bazı kişiler takas hesabımı bilmiyorlar.
Evet. Ve hiçbir arkadaş da eklemedik. Ve etrafımız kalabalık değil. O yüzden bizi sahte zannedecekler.
Maya.
Özgü ne yaptın? Ha tamam.
Heh.
Hadi partiye gidelim.
Şimdi parti nerede ya? Attılar bizi partiden. Almadılar bizi partiye.
İşte sahte zannedince de böyle yapıyorlar arkadaşlar. Suratımıza tükürüyorlar. Biri tekme atıyor, biri saçımızı çekiyor. Öyle şeyler yaşıyoruz.
Kim yapıyor gerizekalı?
Yapacak bir şey yok. Sizin için her şeye değer.
Benim niye haberim yok Maya öyle bir şey?
Yapıyorlar Özgü, unuttuk mu?
Kim yapıyor Maya?
Biri suratıma tükürdü benim geçen gün. Of, balgamlı tükürük attı neyse.
Kim Maya, kim? Ay bu nasıl sıkıcı bir parti.
Evet bakalım. Şimdi dur dur.
Neyse.
Bir takas yap.
Ben başlatıyorum.
Evet hadi bakalım.
Hemen çıkardım.
Al kucağına. Tamam. At onu buna takas at hadi.
Heh.
Ha. Tamam koy yapıştır.
Koydum gittim.
Tamam. Hadi bakalım göz işareti yap. Göz işareti yap.
Tiki diyor.
Ne tikisi be? Bak biz ne veriyoruz? Haberin var mı senin? Ben bunu vermek için ayıcık buketi yaptım Özgü. Biri Tobias istedi Özgü, bu ne? Tobias'ı da verdim herhalde ben.
Nasıl Maya?
Ay.
Niye veriyorsun ya?
Ay.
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 Hay.
Özgü.
Niye veriyorsun gerizekalı?
Tiki ne be?
Yeni hesap açıp bedavaya toplayabilirdik biliyorsun değil mi?
Ha. Hayır bedavaya toplanmıyor. Aa.
Veriyorum.
Deme öyle.
Veriyorum.
Verme be.
Fluff?
Ne? Ya git be. Dalga mı geçiyorsun sen?
Mayacığım biraz daha mı kibar davransaydın insanlara? Senin yüzünden...
Ya git ya. Ben ona Tobias vermişim efendime söyleyeyim. Pams, Boto bilmem ne. Feda etmişim. Ayıcık buketi yapmışım. Flaf ne be? Flaf ne ya?
Tamam Maya, senin yüzünden başka partiye gidiyoruz zaten.
Hayır, o fakirdi zaten arkadaşlar. Onu saymıyoruz. Bu takas en efsanevi takas olacak nokta.
Heh, güzel bir yere geldik.
Hah. At ona buna şuna.
Çıkarıyorum. Tamam Maya sakin ol ya.
Verme öyle herkese.
Hadi.
Arkadaşlar.
Bakın bizde ne var? Bakın. Bak. Bak.
Tamam Maya.
Ne var bizde? Bak.
Kimse ilgilenmiyor Maya, bir saniye. Hah bu şaşırıyor, tamam dur. Şaşırdı, tamam.
Ha şaşırdı bu. Bu bir şaşırtan.
Verdim.
Göz işareti yap. Göz işareti yap.
Verdim gitti.
Ne vereceksin demek bu arkadaşlar.
Gerçekten mi diyor?
Hah. Gerçekten.
Ne?
Ne gerçekten? Göz işareti. Göz göz. Çabuk. Tamam bakalım ne verecek. Dur.
Hadi, hadi değil mi?
Dur şimdi hadi. Hadi arkadaşlar bir de acele ettirmeniz lazım. Beni öyle yaptılar bana.
Tamam.
Bana öyle muamele yaptılar yani.
Tamam. Tamam. Hadi, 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 hadi.
Daha fazla baloncuk da Özgü, bana öyle dediler.
Sana öyle mi dediler?
Evet.
Teşekkür ederim.
Hah, tamam. Hadi.
Cerberus bence iyi.
Bir dakika Özgü, daha fazla baloncuk. Nesi be?
Daha fazla puan lazım.
Evet.
Daha fazla enerji üretmeliyiz.
Evet.
Daha fazla şeker için ye, daha fazla baloncuk.
Daha fazla be.
Plajda daha fazla var.
Anla artık.
Daha fazla puan lazım.
Yeter be kadın. Anla artık be kadın. Düşünecek ne var bunda?
Anlamıyor ya.
Bana da aynı şeyi yaptılar. Ben verdim Özgü.
Mecbur herkes sen mi ya? 4.
Ha, 6 de ya.
4.
Ne dördü be?
Evet.
Hı mı?
<laughs>
Hı mı? Bebek bizimki. Haberin var mı senin?
4. Evet. Hadi.
Hadi. Acele ettirin arkadaşlar. Algıda şeylik yaratmamıza. Hadi çabuk de çabuk.
Neylik yaratacağız Maya? Tamam 2 artı 2 değil. Tamam vermezsen verme.
Verme be.
Verme.
İstemiyoruz senin petlerine kal. Onun peti yoktu. Ondan oldu bu. Sen başkasını al.
Tamam arkadaşlar ben başka başka insanlar biraz daha.
Kalk, kalk yapıştır.
Ha. Tamam merhaba diyor.
Çabuk.
Tamam samimi birine denk geldik.
Göz işareti, göz göz.
Evet. Ama Mayacığım sana davrandıkları gibi davranmasak mı?
Ha. Aa bak bak bak. Gördün mü? Dedim sana. Yaz. Pams.
Ne?
Yaz. Pams. Tobias. Tobias.
Tobias.
Boto.
Mayacığım.
Ayıcık. Bir küçücük ayıcık var. Ne mi? İyi misin? Arkadaşım.
Gördün mü Maya? Sana insanların sana davrandığı gibi davranırsan başkalarına.
Ah.
Ya.
Hı.
Bir takas isteği attı.
Ben kandırıldım mı Özgü, onu demeye çalışıyorum.
Kandırıldın gerizekalı. Sen ne zaman kandırıldın?
Ah, bak gördün mü?
Ben veririm bu arada. Bende daha var nasıl olsa.
Ne Özgü? Bekle. Belki bizimki parlak oluyor ya.
Bu sadık dosta zaten sahibim diyor.
Sahip misin? Ama
E ver bir şey.
ver bir şey bari hadi. 3-5 bir şey ver ya. Kısa günün kârı yapalım.
Hadi.
Hadi sebeplenelim hadi. Efsanevi dedik ya.
Bekliyor ya.
Bu ne be?
Bakıyor ya.
Bu ne ya?
Yok sana baloncuk falan.
Vermiyoruz sana baloncuk.
Vermiyoruz.
Baloncuğu sana
Belediye versin.
belediye vermez ki Maya baloncuk falan.
Baloncuğu sana belediye versin. Ha.
Versin.
Git Özgü koş.
Faizkası var.
Hadi faizkası olan at.
Mayacığım seni kandırmışlar. Bu pet o kadar eder mi sence? 125 elmasa satılıyor ya.
Hadi kalk git yedir pişirelim.
Mesela bir dakika sana şöyle anlatayım Mayacığım.
Parlak yapalım biz onu. Hı.
Bir dakika sana hemen anlatıyorum bunu.
Ne?
Bak şimdi. Şununla eşdeğer diye düşün. Bundan daha değersiz.
Saçmalama Özgü. Ayrıca bu benim annem.
Annen de bunun aynı değerde.
Yok artık. Bana bir ördek mi diyor diyorsun bu?
Evet bak.
Saçmalama Özgü.
Bak Maya kanıtlayacağım sana.
Allah ya.
Aynı.
Değil.
Aynı fiyat.
Değil Özgü.
Aynı fiyat.
5 elmas daha fazla. Ayrıca
Ya özür dilerim ama Maya seni çok pis kandırmışlar. Sen mal mısın Maya?
hayır, kimse beni kandırmadı.
Yani Maya'cığım bunu sana söylemek istemezdim ama sen mal mısın Maya?
Ayrıca bu.
Bu ne verilir mi? Gerize ayıcık buketi yedi. Salak mısın Maya sen?
Oh.
Ha? Ayıcık buketine gerizeki 125 elmas vermişler. Sen gerçek parayla al Maya'cığım 2000 elmaslık şey vermişsin bunun karşılığında sen.
Öyle mi diyorsun? Oh. Ama bir şey değil mi Özgü? Bu parlak olursa ne yapacaksın? Ha? Özür dileyecek misin benden burada milyonlarca 80 milyon kişinin önünde?
80 milyon kişi derken.
Evet. Televizyonların önünde 80 milyon kişinin önünde benden burada özür dileyecek misin bu parlak olursa iki tanesinden bir tanesi? Ha?
Dileyeceğim.
İki tane bebek var. İki tanesinden bir tanesi parlak olursa benden özür dileyeceksin değil mi?
Dileyeceğim.
80 milyon kişinin önünde. Hadi söz ver. Hadi söz ver 80 milyon kişinin önünde.
80 milyon mu? <laughs> Tamam.
Tamam.
Söz.
Hadi biz yedirip içirmeye gidiyoruz bunları.
Bu adamı koyuyorum şu anda.
Hadi bakalım.
8.
Al.
<laughs> Tamam.
Tamam. Hadi. Ne kadar masrafsız bir adam bu.
Tamam. Tamam, senden özür dileyeceğime söz verdim.
Hadi. Özür dileyeceksin. Bu siyah. Bir tane var. Bir tane kaldı.
Bir hakkın kaldı Mayacığım.
Bu siyah olacak.
Ha?
Ha?
İşte bu ya.
Özür dileyeceksin şimdi. Hazır mısın?
Dilemiyorum.
Hadi. Evet, dilemiyorsun. Tamam arkadaşlar. Hadi biz takasımıza geri dönelim. O zaman partiye gidelim. Hadi partiden parti.
Hepsini büyüttük, iyi bok yedik. Artık hiçbir şey vermeyecekler Maya. Tiki miki veriyorlardı, artık hiçbir şey vermeyecekler sayem.
Alırız kız. Ben 5. seviyesine ayıcık buketi yaptım. Benim var mı?
İşte salaksın da ondan.
Değilim.
Öylesin.
Bize de yapacaklar, merak etme.
Kimse bize yapmıyor Mayacığım. Onu takipçilerimiz bize...
Yapacak. Sen görürsün. Yapacaklar.
Takipçilerimiz bile bize yapmıyorlar.
Yapacaklar.
Pams verecekler ona. Var mısın iddiaya? Özür dileyecek misin benden?
Salak olma Dileyeceğim Maya, yalvaracağım ayaklarına kapanıp evlilik teklif edeceğim sana öyle bir şey yaparlarsa.
Hadi. Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Pams verecekler.
Evet.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi. Pilavdan dönenin kaşı kırılsın.
Ha?
Hadi. Öyle diyorlar ya işte, bilmiyorum ki.
Oynamaya.
Bilmiyorum ki ne demek. Evet hadi ver.
Hı.
Ay ona buna şunu at. At Pams de. Kucağıma Pams de.
Ya bacım bari binek yapalım ya.
Pams de. Evet binek yapalım. 3 tane veririz biz de.
Ya Maya ne pampsı? Biraz gerçekçi ol. Ne verdiklerini görelim. Pamps verecek değiller 120 elmaslık pete.
Ama bu...
Ya Maya hayal dünyasında yaşama. Herkes senin gibi düşünmüyor.
Ama bir şey değil mi?
Herkes senin gibi düşünmüyor.
Ne kadar gizemli bu.
Ne gizemli?
Flicker'ın mı? Glitch'in mi? Onun imdadın mı?
<laughs> Allah Allah salak ya.
Böyle vallahi Özgü. Yetim, öksüz pet gibi.
Oha teşekkür ederim. Ne verdiğini gördün mü? Altın goril.
Gördüm. Öksüz yetim pet gibi bu Özgü. Kim doğurmuş bunu belli değil yani. Anası babası yok bunun.
Anladım mı ya? Tamam.
Öyle bir pet bu. O yüzden verecekler. Merak etme sen.
Biri çok beğendi.
Hadi.
Biri peti beğendi. Ebebü? <laughs> Senin şiven mi kaydı? Yok arkadaşlar bu partide istenmiyoruz. Ya ben takas yerine gideceğim. Sıkıldım artık buradan.
Evet ya, orada daha çok veriyorlar.
Veriyorlar.
Evet. Pams verecekler orada. Sen benden özür dileyeceksin. Burada. Evet hadi.
Ay, kimsenin pamps verdiği yok. Kimsenin pampsı da yoksa.
Ver verecek.
Pampsı olan da leopara vermez zaten. Salak.
Verir.
Salak mı bu insanlar?
Ne öyle diyorsun?
Herkes senin gibi geri zekalı mı?
Hayır, bir kere verecekler. Ah.
Arkadaşlar şu Cerberus'u verirse şükredeceğim.
Hayır.
Alacağım.
Ama ne alıyorsun?
Çünkü herkes senin gibi gerizekalı değil. Pamps, ayıcık bunları alamayacağız. Kabul et.
Alacağız ya. Biri birlik acı vermişti binek. Mesela. Mesela.
Onu başka pete verecekti. Sildi zaten direkt.
Yok be, ona verecekti.
Bu peti verdiğimizi görünce zaten direkt sildi.
Olur mu? Yanlışlıkla çıktı oyundan o.
Kimseye istek atamıyorum ki şu anda.
Çık tekrar gir.
Bir dakika mı?
Önümüz kesiliyor arkadaşlar. Yoksa biz neler neler alırız. Ben botu aldım mesela.
Tam normal. <laughs> Salak ya. Allah'ım yarabbim.
Çık tekrar gir. Çık tekrar gir. Buna botu verirlerse benden özür dileyecek misin? Ha? Diyecek misin şu anda 80 milyon kişinin önünde? Ha? Söyle bana.
Tövbe yarabbim, ne yaşıyorum Allah'ım ben ya.
Verecekler çünkü ben o kadar eminim. Sen emin misin?
Allah'ım.
Kanıtla var benim.
Bazen var ya.
Dökerim belgeleri önüne. Haberin olsun Özgü yani. Tamam sen şey yap. Aa bak oldu, düzeldi. Hadi. Bak ayıcı var. Ayıcı olanı at.
Tamam atayım, hiçbir şey demeyeceğim. Ne verirse versin, tamam mı? Bak reddetti, reddetti, red.
Olur mu Özgü? Öbür ayıcı olanı at. Onun çok varmış demek ki bu petten onda.
Kedisi olana atıyorum ya.
Hı.
Mandası olana atıyorum.
Saçmalama. Ayıcı olanı atsana.
Niye kabul etsin?
Niye etmesin?
Niye etsin?
Neden mesela? Bak. Edecek şimdi. Dur. Ha. Ne oldu? Ne dedim ben? Göz işareti yap. Göz işareti yap. Boto mu desek acaba?
Seni dinlemeyeceğim.
Bak. Bak.
Seni istemeyeceğim.
Boto de.
Seni dinlemeyeceğim, pardon.
Ha bir dakika bekle diyor. Dur. Bekle bekle. Söz dinle azıcık. Ha. Gördün mü? Bak. Oo.
Olur.
Ayıcık da isteseydin ya. Biraz az mı sen? Tamam kabul edelim. O zaman ne diyor? Teşekkürler. Video önünde. Video önünde. Video önünde. Video önünde.
Tamam ediyorum.
Tamam. 3 taneye ne ara düştük ya?
Tamam.
Ne mi? Biz de mi 3 tane koy? Ha tamam. Ne yaptım? Ha tamam. Evet arkadaşlar, demek ki işte bu en az aldığımız şey, öyle düşünün. Şu anda bunu aldık ama şimdi bu otoyla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Al Özgür. Ha bak, Şahin bile aldık. Hadi diğerini at. 3 tane altın goril aldık bir tanesine. İkincisine ne alacağız sen düşün. Boton Pumps mı kız?
Kedi.
Kedi mi? O kadar değersiz değil Özgü bu. Bu değersiz mi sence?
Evet.
Değil.
Çıkaralım arkadaşlar. Kaldı 5 tane.
Bak pet listesine Tobias yok. Neden?
Verdin çünkü.
Ben verdim çünkü.
Geri zekalı.
Ya?
Salak.
Olur mu Özgü?
<laughs> Salak.
İyi ki verdim. Bugün olsa bugün yine veririm.
Şöyle düşün geri zekalı.
Bize de verecekler. Bize de Tobias verecekler. Pumps verecekler. Boto efendime söyleyeyim ne desem ayıcık, birlik ayıcığı, gülüşü ayıcığı, neşeli ayıcık hepsini verecekler. Hadi sen takas atmazsan vermezler.
Ay gören de siyaset falan savunuyor sanacak bunu.
Olur mu Özgü? Bu pet çok değerli. Gördün mü? Önümüzü kesiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Bir kez daha, bir kez daha ne olur. Bak, bak. Gördün mü? Bak, bak. Özgü bak. Bak bir, bak. Gördün mü? Bir kez daha deneyeceğim. Bir kez. Bir kez ne olur.
Deneyeceğim.
Bir kez. Hadi.
Burnumu kurcalayıp ağzıma soktu.
Evet.
Deneyeceğim Maya.
Teşekkür ederim. Hadi.
Arkadaşlar şimdi bot alacağız. Pams alacağız. Birlik ayıcık alacağız. O kadar şey alacağız yani, tamam. Evet. Sen ne düşünüyorsun sence? Ha? Sence? Ne alabilir sence? Hı? Hadi at.
Evet, atıyorum arkadaşlar.
At. Hadi. Arkadaşlar bakalım ne alacağız. Siz de yorumlarda bir tahmin et. Ne ekledin?
Yanlışlıkla oldu.
Tamam. Yorumlarda bir yazı verin. Ben o kadar kucağıma alıp gezdirdim bir de yani bana şey ettirenlere hayret bir şey al. Yani neyse bir şey demiyorum.
Evet.
Göz işareti at.
Tükürme ya.
Evet. Hadi bakalım ne verecek şimdi, bakıyoruz artık. Vay, beğendi. Gördün mü? Ne verecek acaba? Sen diyor. Evet. Evet de. Evet de. Benim o. Evet de. Evet.
Bu senin takipçi.
Ama verecekti Özgü.
<laughs> Verecek.
Özür dileyecektin sen.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom.
Ya Özgü dur.
Benim
Özgü dur.
<laughs>
Özgü dur. Hadi dur. Tamam. Ama verecekti Özgü, haksızlık bana, haksız. Bana çok haksızlık oldu. Tamam hadi devam edelim o zaman. Bak şimdi nasıl pams alacağız?
İmdat!
Botu alacağız.
Ya Maya lütfen ya.
Bir. Ah! Bunu alacağız, bunu.
Oha, nasıl yaptı?
Hadi bunu alacağız.
Ondan Mayacığım bu gelişmiş hali iyi misin?
Pro Gamer. Bunu alacağız, bunu.
Mayacığım aynısı aynısı.
Ekle. Video oyunu de.
Aynısı. Maya aynısı.
Tamam Özgü, onu alacağız biz. Hadi. Aynısı olur mu Özgü? Atsana ona. Onu boş ver, diğerini at sen.
Kabul etmiyor Mayacığım, orada durmuş yani, efendime söyleyeyim, tamam.
Bak bak. Tamam. Koy.
Al.
Göz işareti at. Ha. Bakın arkadaşlar şimdi göreceksiniz, kanıtlayacağım. Kanıtlayacağım size. Tarihin en efsanevi pet takası geliyor. Hadi bakalım.
<laughs> Allah'ım ya.
Ya hep bundan veriyorlar Özgü, kakalıyorlar bizi anlamadım.
Yani arkadaşlar ne anlıyoruz?
Dur bir dakika.
Leopard'ın sadece altın goril değeri arkadaşlar.
Hayır dur ya. Özgü hayır. Ha, bak.
Bu salak Tobias'ı vermiş ama altın goril yeterli diye düşünüyorum.
Dur. Bir dakika.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tobias falan de.
Evet, ver bir şey de yani.
Ağlamayana meme yok Özgü. Pams de.
<laughs> Ne alakası var?
Hadi. Hayır Pams de ne olur. Ama demezsen alamazsın.
Bir. Yani arkadaşlar bize bir tane de yetiyor.
Bir ne ya? Bu ne Özgü?
Yani fark et, olur vallahi yani.
Bu ne be?
Evet arkadaşlar, ay kaplanı alıyoruz.
Bunun karşılığı bu mu?
Evet.
Özgü kazıklıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Kazıkladılar Özgü.
Teşekkür ederiz.
Ya kazıklandık ya.
Oh. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı.
Git gök gürültüsünü al.
Umarım beğenmişsinizdir.
Gök gürültüsünü al.
Gitmiş gitmiş.
Nasıl gitmiş ya?
Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı.
Nasıl gider? Bizi nasıl beklemez?
Sizi seviyorum.
Özgü!
Kendinize iyi bakın.
Nasıl olur bu?
Hoşça kalın.
Ben Tobias'ımı verdim.
Kapat.